Altın fiyatlarının tavan yaptığı bu dönemde bazı gelin ve kaynanalar çareyi sahte altın almakta buldu. Gerçeğinden ayırt edilemeyen altınla bir gününü geçiren gelinin yaptığı sizce ayıp mı yoksa değil mi?
Sahte altınların talebi şu sırada çok fazla. Neden fazla? Zaten insanların altın alma gücü çok azaldı. Çok yüksek fiyatlarda altın gramları. E, ihtiyacı olanlar geliyorlar bizden sahte altın alıyorlar. Bunların içinde kararan var, kararmayan var, kalın ince olanlar var, altın kaplamalar var, çelik üzeri kaplamalar var. Şu anda bayağı bir iş satışı var. Hatta hepsini burada tutmuyoruz. Bazen böyle vitrin altına da koyuyoruz biz bunları. Baş edemiyoruz. Sahte altını bile çalıyor insanlar. En çok talep edilen şu anda ajdalar talep ediliyor. Burmalar talep ediliyor. En çok sattığımız burma ve ajdadır. Çünkü gerçeğe çok yakın olan ürünlerdir. İnsanların inandırıcılık seviyesi daha yüksek olmak bunları alınca. Onun için en çok tercih edilen onlar. Yani gelinler de kaynanalar da fark etmiyor. İkisi birden gelenler oluyor. Bazen işte bizim ülkemizin şöyle bir kültürü var. Kız tarafı beş altın istedi ya burma altın istedi oluyor. Erkek tarafının belki birkaç eksiği oluyor. O eksiği de bizden gelip tamamlıyorlar. Bunu bazen gelinle gelip tamamlıyorlar. Mutluluğun oradan geleceğini zannediyorlar herhalde. Maalesef böyle bir kültürümüz var. Vallahi kaynanasıyla gelmelerini biz pek istemiyoruz. Bizim de moralimiz <laughs> bozuluyor. Bazı kaynanalar şunu alacaksın, bunu alacaksın. Hatta taç, gelin taçlarında da ya da aksesuarlarında da yok onu çıkart, bunu tak. Bazen gelinin suratı düşüyor tabii ki. Bazen de çok uyumlu insanlar geliyor. Biz de şaşırıyoruz az da olsa ama gelin kaynana çok uyumlu oluyor. O zaman da seviniyoruz tabii böyle uyumlu insanları görünce. Bunlar yüz liradan başlıyor, altı yüz yedi yüz liraya kadar çıkıyor. Davetliler anlayamaz onu. Çünkü birebir aynısı yapılıyor zaten bunların. Kendileri de nasıl anlayabilirler? Bunların içinde ayar yazması yasaktır. İçinde ayar yazıyorsa gerçektir. Ayar yazmıyorsa sahtedir. Çelik olanları ömür boyu garantili verebiliyoruz. Yasal tabii ki canım. Yasal. Bunun sahte olduğu belli. Sahte, Türkiye'de sahte olmayan ne var ki bizden hariç?